Öyle bir sinerji yakaladık ki hem sporcu kızımızla hem milli takım antrenörü Şahin Eroğlu hocamızla bizim yenilmek gibi bir lüksümüz yok. Hedefimiz ömür boyunca galibiyet olacak. Ben e, müsaadenizle kızımıza veriyorum.
İlk olarak her zaman yanımda olan Murat abime çok teşekkür ederim. Emeklerini ödeyemem. Her zaman yanımda ve beni yetiştiren Şahin Eroğlu antrenörüme tekrardan ona da çok teşekkür ederim.
Değerli kızımıza birazdan mikrofonu uzatacağım. O bizim değerlimiz. Dünyada ülkemizi en iyi şekilde gururlandıracağına inanıyorum. Buna güvencim tam. Şimdi mikrofonu sevgili sporcum ve kızım Ilgın Deniz Ayan'a veriyorum.
Merhabalar, ben Ilgın Deniz Ayan. Öncelikle cümlelerime şu şekilde başlamak istiyorum. Ee, buralara gelmek benim için gerçekten çok zor oldu. Çok güzel mücadeleler verdiğimi düşünüyorum. Ee, yenilgilerim oldu. Bunların, e, bunlar benim için çok önemli. Yenilgilerim beni çok güzel bir şekilde yücelttiğini düşünüyorum. Ee, bu süreçte zorlu anlar yaşadım, güldüm, ağladım. Ee, bunların hepsinin bana birer ders verdiğini düşünüyorum. Bu koşulda başta antrenörüm Şahin Eroğlu, beni destekleyen herkes, arkadaşlarım, ailem, e, Murat abim, hepsine çok teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.